Sen Nurhan'la buluşmayacak mıydın?
Yok, Nurhan babamla bir şeyler yapmayı tercih etti.
Anlamadım.
Şöyle söyleyeyim, babam bir yere para götürecekmiş. Nurhan da ona eşlik etmek istedi.
Ay babam kurda kuzu mu emanet etti yani?
Ay, kimsenin kimseye bir şey emanet ettiği yok evladım. Sen de baban gibi çağırma hemen.
Keşke Sarp'ımın çok önemli işleri olmasaydı. Yani o babama daha çok yardımcı olurdu.
Alt tarafa bir araba alıp gelecekler. Ne olacak evladım?
Ay, bu da Nurhan'ın telefonu. Şirkette unutmuş. Güvenlik ona elektrik verince elinden fırlatmış atmış.
Ne? Nurhan'a elektrik mi vermişler?
Evet anneciğim.
Ay bu Nurhan da amma geri kalmış adam. Yani elektrik bile yeni bağlanıyor. <laughs>
Nasıl olmuş bu iş?
Anneciğim, ya şöyle olmuş, Nurhan şirkete girmeye kalkmış. Sonra peşinden güvenlik görevlileri.
Ya Kemal Bey keşke bankadan EFT havale falan yapsaydık ya. Niye böyle elimizde taşıyoruz koca parayı ya?
Ya evladım bunlar eski kafalı adamlar. Öyle havaleydi, EFT'ydi anlamaylar işte. Herif parayı canlı görmek istiyor.
Aslında siz de haklısınız ya. Tabii bizim bankaya da böyle bir sürü tuhaf adam geliyor ya. Bazıları bankaya bile güvenmiyorlar Kemal Bey.
Kız evi, naz evi. Herifin arabası kıymetli. Bak parayı ayağına kadar götürürüz.
Ama hiç merak etmeyin efendim, para bende emniyette.
Merak etmeyelim zaten. Aha, telefon çalay.
Heh.
Adamlar aray. Buyurun Faruk Bey. He. Tamam biz geliriz, 45 dakika oradayız. Tamam, tamam. Nurhan ben altıma sıkışma, orada bir 10 dakika mola verelim.
Tabii efendim buyursunlar.
Nurhan ben tuvalete giderim, sen de geleceksin mi?
Hayır efendim siz gidiniz, ben burada sizi bekliyorum.
Bak gelsen de istersen sonra ben sıkıştım mıkıştım deme bana.
Yok efendim patlasam bile gitmem. Bu kadar parayla nereye gidiyorum ben? Buradayım merak etmeyin.
İyi tamam.
Ya bu nerede arka tarafta falan mı? Şurada ileride sol. Bayağı da ıssız bir yer ha. Kadından bir şey olmaz ya. Zavallı şuna bak, karnı burnunda doğurdu doğuracak neredeyse.
Ay yardım edin! Yardım edin! Ah!
İyi misiniz?
Ah, suyum geldi.
Su mu istiyorsunuz? Hiçbir yere ayrılmayın. Hemen getiriyorum.
Ay ne suyu be adam. Bebek geliyor, bebek. Bebek geliyor.
Bebek mi geliyor? Aha vallahi bebek geliyor.
Ah, yardım edin. Ah, kocamı bekliyordum. Ay trafikte kalmış. Takside gelmiyor. Ne olursunuz yardım edin bana.
Hay Kemal Bey de tam tuvalete gidecek zamanı buldu ha.
Ay, ay, ay ne olursunuz. 5 dakika bile sürmez hastane. Yalvarırım götürün beni. Ay doğuracağım.
Aman dur kız. Vallahi ben bir şey söyleyeyim mi sana? Ben burada tek başıma değilim. Ben yalnız gelmedim. Kemal Bey'le geldim. Bir 5-10 dakika dişinizi sıkın. Kemal Bey gelsin. Biz belki sizi hastaneye götürürüz ya da taksi falan buluruz size.
Ay, ay ne taksisi be adam. Geliyor, geliyor.
Ne geliyor?
Götür. Ay hastane, hastane.
Tamam götür. 5 dakika ama. Bak 5 dakika bırakırım hastaneye geri dönerim.
5, 5, 5, 5, 5, 5, 5, 5, 5, geliyor.
5 dakika. Tamam. Tamam. Tamam bir dakika ben de geldim. Tamam bir dakika dur. Buyurun. Buna dikkat edin. Aman dikkat edin. Şunu da alın. Bir dakika. Kemal Bey! Kemal Bey! Kemal Bey! Çok acil bir durum çıktı. Hastaneye kadar gitmek zorundayım. 5 dakikaya geleceğim.
Delikanlı, nerededir bizim araba?
Vallahi abi bilmiyorum, şimdi buradaydı ama ben bir içeri gittim geldim yok.
Allah Allah. Lan nereye kayboldu bu uşak?
Ay, ay, ay,
Bak yemin ediyorum hastaneye 2 dakika kaldı. Yetiştik, sık dişini.
ay, ay, ay ne sıkıyorsun be adam? Portakal mı sıkıyorsun? Ay doğum sancısı çekmek ne demek sen biliyor musun?
Tabii doğru, siz de haklısınız. Yaşamayan bilmez ama bu mucizeyi bir düşünün hanımefendi. Dünyaya bir can getiriyorsunuz. Dünyada bundan daha güzel ne olabilir ki?
Ulan, ulan adam ne çok konuşuyorsun sen be! Bas gaza, yalvarırım bas gaza. Şimdi doğuracağım ayağına.
Sakın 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 arabaya doğurmayın. Araba benim değil, kayınpederin arabası. Vallahi adamı benzincide bıraktım. Zaten beni merak ediyordur şu anda. Gözünü seveyim, dikkat et.
Ay ben burada doğuruyorum. Adamın düşündüğüne bak. Benzincideki adamı düşünüyor. Bas gaza yalvarırım. Allah aşkına. Ay geliyor. Vallahi geliyor.
Tamam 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 az kaldı.
Allah Allah ya. Herif kaşla göz arasında ortadan kayboldu.
Aa, Nurhan'ın telefonu çalıyor. Efendim babacığım.
Biricik, sen misin?
Efendim baba?
Kızım ben yanlışlıkla Nurhan diye seni mi aradım?
Ay yok, ay sen doğru yeri aradın. Nurhan telefonu şirkette unutmuş, ben de onu yanıma aldım.
Bu herif nereye kayboldu?
E babacığım senin yanındaydı. Ay yoksa bir şey mi oldu? Ay kötü bir şey mi var yoksa?
Bir şey oldu da iyi mi kötü mü daha bilmiyorum.
Ne oldu babacığım?
Acil durum, yardım edin. Bebek kapıda geliyor. Vallahi bebek geliyor. Yardım edin ne olur.
Geliyor.
Telaşlanmayın, sakin olun. Tekerlekli sandalye alabilir miyim lütfen?
Tekerlekli sandalye, tamam sakin ol. Geliyor vallahi geliyor, tamam.
Gel.
Getir getir vallahi geldi, tamam hadi.
Ay duramıyorum.
Otur otur otur.
Oturmam. Ay vallahi geliyor.
Heh. Yetiştik, geçmiş olsun, gözün aydın, hadi bir avazda inşallah.
Ay ay dur. Ay dur ne olursun. Kocam gelene kadar beni bırakma burada. Ay ben ne yaparım, yalnız başıma bırakma.
Bağırma bağırma. Bir dakika, bir dakika benim gitmem lazım. Kayınpederim beni bekliyor, gitmem lazım. Tamam geliyorum geliyoruz, hadi geliyoruz, hadi çabuk. Tamam çabuk. Oh oh de ıkınma. Oh oh de ıkınma ıkınma. Heh. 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 Güzel. Tamam geçecek geçecek geçecek.
Eşi siz misiniz?
Yok hayır değilim.
Yatış işlemlerini yapmanız lazım yoksa yardımcı olamayız.
Ha. Tamam ben hallederim. Eşiyle de konuştum, o da yolda zaten geliyor.
Tamam.
Ha, çok güzel, böyle devam. Ben birazdan geliyorum, tamam mı?
Allah Allah, yer yarıldı, yerin dibine girdi herif sanki ya.
Abi bu giden kişi tanıdık mıydı?
He, tanıdık. Bizim kızın bir arkadaşı.
Abi bu arkadaş arabayı çalmış olmasın?
Yok canım, o kadar da değil. Uşak salaktır malaktır ama öyle hırsızlığı falan yok.
Abi vallahi bu devirde kimin ne olduğu anlaşılmıyor yani. Kavun değil ki dibini koklayıp anlayalım ham mı çürük mü?
Yok canım, başına bir iş gelmiştir. Gerçi uşak paratoner gibi. Yıldırımı bile çekiyor. Ama bu sefer ne oldu çok merak ediyorum.
Abi bence polisi arayalım.
Polis mi? Yok ya, önce bir ne olduğunu anlayalım bakalım. Zaten bir yanlış işi varsa polise gerek yok. Ben onun icabına bakarım.
3500 lira yatırmanız gerekiyor. Sezaryen ya da başka bir komplikasyon gerçekleşirse bir miktar daha para gerekecek.
Yavaş hanımefendi, ne yapıyorsunuz siz ya? Ağzınızdan çıkanı kulağınız duyuyor mu acaba? O paraya hastane açılır ya. Kadın hepi topu bir doğum yapacak.
Bizim fiyatımız bu. İsterseniz götürebilirsiniz.
Bir dakika. Tabii ya, bir dakika.
Acil durumlarda ücret talep etme hakkınız yok. Sağlık Bakanımız bizzat söyledi geçenlerde televizyonda. Bizzat söyledi. Dedi ki acil durumlarda para alma hakları yok dedi. Para alamazlar dedi.
Evet ama doğum pek de acil bir durum sayılmaz. Yaklaşık 9 ay sürüyor. Çok istiyorsanız 80 kilometre ötede devlet hastanesi var. Buyurun oraya götürün.
Dua edin vaktim yok. Beni sakın bilinçsiz vatandaş zannetmeyin. Sizi Sağlık Bakanı'na şikayet edeceğim.
Beyefendi, parayı yatırıyor musunuz, yatırmıyor musunuz?
Ya ben o kadar parayı nereden bulayım? Ayrıca eşi bile değilim ya. Gerçi eşi de gelse bu parayı veremez gibi. Halleri vakitleri pek yerinde değil gibi ya.
O zaman para gelene kadar hastanız rehin kalır.
Ya hep aynı şeyleri konuşuyoruz. Ben nereden bulacağım o kadar parayı? Ya yok artık. Tamam, siz kazandınız. Burada bekleyin. Parayı getiriyorum. Buyurun, paranız.
Maşallah, iyi ki de paranız yoktu.
Yoktu hanımefendi. Birinden ödünç aldım. Bir şekilde denkleştirip geri vereceğim. Kadını bu şekilde bırakacak kadar vicdansız değilim ben.
Tamam beyefendi, tamam. İşlemlerinizi başlatıyorum.
Lütfen.
Zengin kız fakir oğlan, her devrin hikayesi. Gönül ferman dinlemez ki, aşk çilesi bitmez ki.